Hatay'daki anma etkinliklerine mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş ve CHP Genel Başkanı Özgür Özel de katıldı. Hem Lütfü Savaş hem de Özgür Özel vatandaşlar tarafından yuhalanarak protesto edildi.
CHP sessiz yürüyüşte bile protesto edildi. Hataylı depremzedeler CHP tarafından tekrar aday gösterilen Lütfü Savaş'ı protesto etti. Öfkeli kalabalıktan istifa sloganları yükseldi. 6 Şubat depremlerinin yıl dönümünde Hatay'ın Antakya ilçesinde bir araya gelen binlerce vatandaş sessiz yürüyüş düzenledi. Yürüyüşe CHP'nin yeniden Büyükşehir Belediye Başkan adayı gösterdiği Lütfü Savaş da katıldı. Savaş'ın alana gelmesiyle birlikte vatandaşların sesi yükselmeye başladı. Öfkeli kalabalık Lütfü Savaş'a büyük tepki gösterirken Savaş ve beraberindekiler yürüyüşte güçlükle ilerleyebildi. Kalabalıktan Lütfü istifa sesleri yükseldi. Hataylı depremzedeler, Lütfü Savaş'ı yeniden aday gösteren CHP'nin Genel Başkanı Özgür Özel'i de protesto etti. Alandan ayrıldıkları sırada Özgür Özel'i yuhalayan ve ıslık çalarak protesto eden vatandaşlar Lütfü istifa sloganları attı. Lütfü Savaş, depremden sonra uzun süre ortalıkta görünmezken CHP tarafından alternatif yok açıklamasıyla tekrar aday gösterilmişti. Lütfü Savaş'ın depremden önce ise kentsel dönüşüme karşı çıkarak kentsel dönüşüme hayır mitingleri düzenlediği ortaya çıkmıştı.